Ayda bir zırhlı araç var efendim ve aylık 200.000 TL kira bedeli ödeniyor bu araca. Efendim CHP'li başkanın VIP israfı son buldu. Hatay Büyükşehir Belediyesi'nde bir önceki CHP'li yönetimin sadece VIP zırhlı araç için aylık 200.000 TL kira ödediği bedeli ortaya çıktı. Yönetim sözleşmeyi feshetti. AK Partili yönetim ve israfı sonlandırdı. Belediye kiralama yerine satın alma yöntemiyle %70 tasarruf sağlayacak.
Bu Hatay Eski Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş'ın belediye başkanlığı döneminden bugüne kadar yaptıkları, ilişkileri, ihaleleri hepsi sorgulanarak bu adamın yargılanması lazım.
Evet.
Niye de? Niye diye sorsana.
Neden sorgulayacaklar? Lütfü Savaş'ı?
Şimdi Hatay yerle bir oldu.
Evet.
Oldu mu?
Doğru oldu.
Hatay yerle bir oldu. Peki burada yerle bir olan Hatay'daki binalara ruhsatı ben mi verdim?
Evet.
İmar ruhsatını kim verdi bunlara? İnşaat ruhsatını kim verdi? He?
Evet.
Lütfü Savaş vermedi mi?
Evet.
Orada o kadar masum insanlar öldü. Bunlar yargılanmayacak mı? Bu binalara ruhsat verenler, denetlenmeyenler niye yargılanmıyor? Niye ceza almıyor?
Ya bu tüm iller için geçerli. Yani hakikaten hiç cezaları okumadık.
Lütfü Savaş için de söylüyorum ben.
Doğru, hak. Yani işte kim verdiyse o ruhsatları, yapı denetim neye göre uygunluk, bunların hepsinin araştırması gerekiyordu o binalarda.
İmar müdürleri niye yargılanmıyor? Allah Allah. Niye yargılanmıyor? Ben bak Lütfü Savaş'la ilgili mutlaka ciddi bir araştırma yapılarak bu adamınla ilgili soruşturma yapılmasından yanayım.
Evet.
Yargılanmalı Lütfü Savaş.
Yargılanmalı mı diyorsunuz?
Evet.
Yargılamadılar efendim artık yani.
Hakkında çıkan iddiaların haddi hesabı yok.
Yargılanmadı. Şikayet var mı? Şikayet yoksa niye yargılansın ki?
Bir sürü, bir sürü var şikayet.
Öyle mi?
Tabii. Hatay'da bir adamın biri çıktı. Bununla ilgili bütün dokümanları eline geçirdi. Hepsini CİMER'e gönderdi. Ankara Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulundu. Her tarafta bulundu bununla ilgili. İşlem yaptı mı yapmadı. Belgeleri bana da gönderdi. Ben belgelerin sahte olup olmadığını belgelemeden haber yapmam dedim.
Evet.
Anlatabildim mi? Yani öyle insanlarla fotoğrafları vardı ki inanamazsın. Katil Esed'in tetikçileriyle bile fotoğrafları vardı bu herifin.
Valla yargılansın o zaman, hani bilemiyorum, araştırılsın dediğiniz gibi.
Ya bu işte devletin işi, emniyet teşkilatının işi.
Hani bilemedim. Evet.
Yani ben bir gazeteci olarak söylüyorum. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı'nın yargılanması lazım.
Evet efendim.
O kadar Hatay'da masum insan öldü. Bu ülkenin evlatları öldü. Çocukları öldü. Geleceğimizin teminatları yok oldu. Sorumlular hakkında ne yapılıyor bilmiyorum. İnşallah yapılıyordur.